Ebu Hureyre rivayetinde Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem buyuruyor. Cibril bana bu Berat gecesi geldi. Dedi ya Muhammed irfa ra'sek ile sema. Ya Muhammed başını göğe kaldır. Bir de baktım ki mazilleyle ilk öğreniyor o zaman Berat gecesi bilmiyor. Bu ne gecedir? Bu nasıl bir şeydir? Ya Cibril bu da zilleyle yeftehullah subhanahu fiyâ selâsemiyet babin min ebbâbir rahmet. Allah Teala bu gece 300 rahmet kapısını açıyor. Şimdi Ramazan'ın dedim ki ilk onu rahmettir. 4 Mayıs itibariyle inşallah özgürlüğümüze kavuşuruz. Genel manada konuştum. Ama senin özel afiyetin, şifan ve devan bence Berat gecesinde çok daha önemlidir. Neden? İbadet ve dua yapanlar, zikirde bulunanlar için 300 rahmet kapısını herkese açıyor. 300 rahmet kapısı. Giren kim? Kimin duası rahmet kapısına girecek? Adam dua yaptıysa dua kapısı, rahmet kapısından duası içeri girer. Kabul kapısından içeri girer. Dua yapmadıysa kapı açık olsa ne olur? Ha burada ben kapıyı açmışım. Giren yoksa ne olacak? Darul emandır bu şehir. Lakin giren 100.000'de bir demiş. Yani burası Allah'ın güvencesindedir. Bu Allah'ın darıdır. Mescid-i Haram gibi. Ve men dehalû kâne âmina. Bu zikirler Berat gecesi Allah'ın afiyet yağdırdığı, rahmet indirdiği, %100, 300 kapı açtığı bir gece. Giren kaç tane? 100.000'de bir. Şimdi 100.000'de bir bile bulamazsın nüfusa çarpsan. Kaç kişi Berat gecesi ihya edecek, özel dua edecek ya? Yani şimdi 300 rahmet kapısı kime? Rahmet taliplerine, dailerine, yalvaranlara kardeşim, zikredenlere, şükredenlere, hamd edenlere. Sen öbür türlü 300 rahmet kapısı açıyor da sen durup dururken gelip de rahmet sana toslamıyor. Rahmet gelip de senin üzerine inmiyor. Evde heykelleri koymuşsun, şarapları koymuşsun, dolapta var, bilmem ne bilmem ne. Melek oraya mı girer, rahmet oraya mı gelir kardeşim? Rahmete hazırlık yaparsan rahmet seni gelir bulur. Sen Allah'a yalvarırsan senin duan gök kapılarından içeri girer, rahmet kapılarından da rahmet senin üstüne gelir, yağar, şifa, afiyet, rızık, bolluk, bereket yağar. Berat yağar. O zaman Allah 300 rahmet kapısı açıyor bu mübarek gecede buyuruyor. Onun için 300, ben şunu dedim yani Ramazan'ın başında 10 gün rahmet ama Berat gecesi önümüzdeki salı Aşur'da 300 rahmet kapısının hepsi bir kere de açılıyor ya. Senin özelin için bu daha önemli değil mi? Özel kendine, ailene, sevdiklerine, duan için bu daha önemli değil mi? Bu hususta daha birçok hadis-i şerifler var. Senede 5 geceye sevaplarına umut bağlayarak, müjdelerine inanarak, bu okuduğum bütün hadis-i şeriflerin müjdelerini tasdik edeceksin. Bu hadisin kaynağı nedir? Hepsinin kaynağını ben yazdım. Onda şüphe yok da. Acaba mı acaba? Öyle yok. Eğer vaadini tasdik edersen Allah cennete girdirir diyor.
Tasdik etmezsen acaba iş, şüpheli can cennete girmez demiş. Onun için bu gecelerden biri de Şaban'ın 15. gecesidir. Ancak gecesinde kıyam yapacak, gündüzünde sıyam yapacak diyor. Yani oruç. Yani hangi gün? Ben tek gün tutabilirim diyene ne dedik? Çarşamba. 15. gün orucu çok fazileti var.